Benim adım Amelia ve eğer birisi bana bir sauna ziyareti bir yaz günü hayatımı değiştireceğini söyleseydi inanmazdım. otuz sekiz yaşındayım ve sessiz bir hayal kırıklığı yaşıyordum. Thomas ile evlenmek benim için akıllıca bir seçim gibi görünüyordu. Zengin, şirin, başarılı ve benim geçmiş ilişkilerimde eksik olan her şeyi vaat etmişti. Ancak yıllar geçtikçe birlikte paylaştığımız ateş sürekli iş gezileri ve duygusal bağlantı eksikliği nedeniyle soldu. Müzik, geniş çiftliğimizde yalnız dolaşmak zorunda kaldım. Evlilik bir iş anlaşması gibi hissettirdi. Lütfen kanalıma abone olun, size bu tür daha fazla ilginç gerçek hikayeler, müzik getirebilmesi göstermek için beğen butonuna basın. Sonra Thomas'ın ilk evliliğinden olan vardı. yirmi iki yaşında Ethan babasının aksine genç, enerjik ve şaşırtıcı derecede bilgiliyim, ancak dönüşünün arkasında daha fazlası olduğunu düşündüm. Ethan'ın manyetik enerjisi, keskin mizahı, kolay güveni ve derin mavi gözleri sayesinde varlığını görmezden gelmek imkansız hale geliyordu. O kadar büyük üvey annesi ve babasının karısı olarak her şeyi düzgün tutmaya çalıştığımda bile bize arasındaki reddedilemez gerilim her geçen gün daha da güleni o günlerden biriydi. Ev çok sessiz ve sıcak bir yaz günüydü. Tam yine yoktu ve Ethan ile ben yalnız kaldık. Sabahı temizlemekle ve ilgimi çeken hiçbir kitaba bakmakla geçirdim. Öğleden sonra sıcaklık. Yumuşak bir sesle dedi. Sağdaki sıcaklık artıyor gibiydi ancak sadece sıcaklık değil, Ethan'ın dokunuşu da beni heyecanlandırıyor ve korkutuyordu. Geri çekilmeli, sınırları hatırlatmak için bir şey söylemeliydim ama yapmadım. Bunun yerine onun gözlerine baktım. O gözlerin her zaman oyuncu vardı ama şimdi daha derin ve daha savunmasız, müzik görünüyordu. Thomas'ın karısı rolünü oynadığımı aşarak gerçek benliğime kadar bakabiliyor gibiydi. Ethan diye fısıldadım, sesim titreyerek yaklaştı, hala elimi tutarak. Hiçbir şey söylemeye gerek yok fısıldadı. Bunun karmaşık olduğunu biliyorum ama seninle birlikte olduğunda hissettiklerimi görmezden gelemiyorum. Sözleri bir itiraf gibiydi ve aramızda asılı kaldı. Kalbim çarpıyordu ve bir yanıt bulmaya çalışıyordum ama hiçbir şey gelmiyordu. Orada oturup onun bakışının manyetik çekimine, müzik, kapılıyorsunuz, müzik. Aynı fikirde olduğumu, vücudumun aklıma ihanet ettiğini nefret ediyordum. Sağdaki sıcaklık aramızda olan sıcaklıkla karşılaştırılması yüzümüze yaklaştı. Yüzü birkaç santim uzakta seni görüyorum Ameli fısıldadı, babanın karısı olarak değil muhteşem bir kadın olarak ve bunu görmezden gelemiyorum sözleri son damlaydı. Düşünmeden aramızda olan mesafeyi kapattım, dudaklarımı onun dudaklarına yaklaştırarak yumuşak tereddüt eden bir öpücükle, başlangıçta yumuşak sınırları sınayan bir öpücüktü ama eli yüzüme geldiği üleve. Bütün kısıtlamalar eridi, sağ duvarları bizi kendi dünyamızda tuzağa düşürdü. Dış dünyanın hiçbir şeyi önemli olmadığı bir anda elleri belime geldi ve beni daha da yakın tuttu. Yıllardır ilk kez canlı arzu edilen, istenen ve görülen hissettim. Sağdaki sıcaklık Ethan'ın dokunuş yayılan sıcaklıkla karıştı, sarhoş edici ve beklentilerden farklı bir şekilde Nice bornozun kumaşına okşadığı onu.
Benim adım Amelia ve eğer birisi bana bir sauna ziyareti bir yaz günü hayatımı değiştireceğini söyleseydi inanmazdım. otuz sekiz yaşındayım ve sessiz bir hayal kırıklığı yaşıyordum. Thomas ile evlenmek benim için akıllıca bir seçim gibi görünüyordu. Zengin, şirin, başarılı ve benim geçmiş ilişkilerimde eksik olan her şeyi vaat etmişti, ancak yıllar geçtikçe birlikte paylaştığımız ateş sürekli iş gezileri ve duygusal bağlantı eksikliği nedeniyle soldu. Müzik, geniş çiftliğimizde yalnız dolaşmak zorunda kaldım. Evlilik bir iş anlaşması gibi hissettirdi. Lütfen kanalıma abone olun. Size bu tür daha fazla ilginç gerçek hikayeler, müzik getirebilmesi göstermek için beğen butonuna basın. Sonra Thomas'ın ilk evliliğinden olan vardı. yirmi iki yaşında Ethan babasının aksine genç, enerjik ve şaşırtıcı derecede bilgiliyim, ancak dönüşünün arkasında daha fazlası olduğunu düşündüm. Ethan'ın manyetik enerjisi, keskin mizahı, kolay güveni ve derin mavi gözleri sayesinde varlığını görmezden gelmek imkansız hale geliyordu o kadar. Büyük üvey annesi ve babasının karısı olarak her şeyi düzgün tutmaya çalıştığımda bile bize arasındaki reddedilemez gerilim her geçen gün daha da güleni o günlerden biriydi. Ev çok sessiz ve sıcak bir yaz günüydü. Tam yine yoktu ve Ethan ile ben yalnız kaldık. Sabahı temizlemekle ve ilgimi çeken hiçbir kitaba bakmakla geçirdim. Öğleden sonra sıcaklık. Benim adım Amelia ve eğer birisi bana bir sauna ziyareti bir yaz günü hayatımı değiştireceğini söyleseydi inanmazdım. otuz sekiz yaşındayım ve sessiz bir hayal kırıklığı yaşıyordum. Thomas ile evlenmek benim için akıllıca bir seçim gibi görünüyordu. Zengin, şirin, başarılı ve benim geçmiş ilişkilerimde eksik olan her şeyi vaat etmişti, ancak yıllar geçtikçe birlikte paylaştığımız ateş sürekli iş gezileri ve duygusal bağlantı eksikliği nedeniyle soldu. Müzik, geniş çiftliğimizde yalnız dolaşmak zorunda kaldım. Evlilik bir iş anlaşması gibi hissettirdi. Lütfen kanalıma abone olun. Size bu tür daha fazla ilginç gerçek hikayeler, müzik getirebilmesi göstermek için beğen butonuna basın. Sonra Thomas'ın ilk evliliğinden olan vardı. yirmi iki yaşında Ethan babasının aksine genç, enerjik ve şaşırtıcı derecede bilgiliyim, ancak dönüşünün arkasında daha fazlası olduğunu düşündüm. Ethan'ın manyetik enerjisi, keskin mizahı, kolay güveni ve derin mavi gözleri sayesinde varlığını görmezden gelmek imkansız hale geliyordu o kadar. Büyük üvey annesi ve babasının karısı olarak her şeyi düzgün tutmaya çalıştığımda bile bize arasındaki reddedilemez gerilim her geçen gün daha da güleni o günlerden biriydi. Ev çok sessiz ve sıcak bir yaz günüydü. Tam yine yoktu ve Ethan ile ben yalnız kaldık. Sabahı temizlemekle ve ilgimi çeken hiçbir kitaba bakmakla geçirdim. Öğleden sonra sıcaklık.